Evet. Hepinize merhaba kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle savaş modundayız. Burada kapı çaldı ya. Ne oluyor lan? Tamam, ilk baş abi. Oyunun başıydı. Sıkıntı yok, oyunun başı. Da oyunun başındayız abi. Orada ölsek bile. No. Burası mı oluyor yine? Abi birazdan attım 1 vs 1 vs 1 vs 2'leri 1 vs 4'leri izleyeceksiniz ya. Ay bilemeyeceksiniz. Niye oraya atladıysam. Sakin bir şuraya geçebilir miyim? Şuraya geçebilir miyim? Oraya geçtiğimde yağının birim para ama döndük koyanları yana yana. Aynen. Aynen öyle geçtim.
Sen kimin köpeği ya? Arkam vurdu ya. Vurdu ya. YouTube Ulaş Yeşil. Abone like atın. YouTube. Seviliyorsun. Instagram Ulaş 1204 takip edin. Açıklamaya koyacağım. Lütfen. Şöyle ölç almam lazım şuradan. İyi gitmiş ya bomba. Abi gelsinler beni kaldırsınlar diyeceğim. Şuraya bak. Kanka oraya gelemem ki. Öldüm bile ben. Ne diyeyim? Ha, ölmemiş. Tamam. Ölmemiş. Ne ara kaldır lan? Abi kayıt var. Kaydediliyor şu an yani. OBS kayıt linkim. OBS diyor. Ben bunu bir yere yazdım hocam. Ben bunu bir yere yazdım. Abi çatı inseydim keşke ya.
M4 diyorsun abi, abi alınmaz mı ya? Oyun en iyi silah ya. Sen öyle dur, tamam. Nasıl lan, nereye gitti o bomba? Rushlayalım oraya. Er sporcuyum. Hayırdır? Kime şekil? Abi ya ne alaka ya? Yani şimdi bu durumda ne yapılır bilmem. Normalde er spora birazcık ilgim vardır. Selamünaleyküm, yeniden ben geldim. Ufak bir yargı in the house. Hangi evdi lan? Abi oradaymış ya. Abi karıştırıyorum ya, karıştırıyorum. Çok pis karıştırıyorum. 2 F, 2 tane F, ikisi de birbirine benziyor. Tamam, bu sefer karıştırmayacağım. Ben bu sefer başka yere indim ama nereye indim valla. Hiç. İn oradan kardeşim. Güzel bomba. Patladın galiba ona. Aynen aynen. Aynen öyle. Hadi göster. Alttan mı gelecek lan? Abi iyi ses kasırım he. Kulaklığım. Lan Yunus. Kaç saattir adam vuruyor burada. Burada mıydın abi? Abi. Kardeşim kulaklığım Razer. Razer bildiğimiz Razer. Sah Razer. Şurada yazıyor. Ama göstermeyeceğim. Birazcık kırılmış. Şuradan bant taktım. Bant taktım.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. M4 mermisi yok mu? Yokmuş, tamam. AK mi kullanacağız? Bir canım var lan. Tamam. Sen istedin bunu. Böyle ölmeye ölürsün kardeş böyle. Nasıl lan? Evet, çıktığın anda öleceksin yani. Ne ara? Bu ne ara? Abi, helal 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 helal. Takıma bak takıma. Abi bir tam savaşçı ruhu var he. Savaşçı ruhu var. Abi yemin ediyorum savaşçı ruhu var bu takımda ya. O drop'taki ne oldu? Abi iki mermi iki mermi hallediyoruz ya. İki baygınları var. Hiç şey yapamazlar. Bir tane de şu taşta var. Bak şu taş. Sadece şu taş. Abi ikidir bayılıyorum ya. Bu sefer beni kaldıramayacaklar. Kanka sen kaldırırsın beni. Adamsın da. Canman bir şey yok. Bak bu drop'a siz ne gidersiniz? Tamam bana fark etmiyor yani. Mermim yok ama. Groza mı? Ananı sikeyim. Buraya bana bomba geldi mi? Abi 3'tür bombaya düşüyorum. Abi 3'tür bombaya düşüyorum bak. Helal helal. O bombaya düşmem neydi ya? 3 abi bak 3'tür bombaya düşüyorum. Harbi ya.
Bu arada arkadaşlar harbi sinir oldum ya. Sinir oldum o dün 3 lira bombaya düşmem falan tarzı. Kaç dakika olmuş kayıt? Abi çok güzel o maçtı ya. 12 dakika olmuş. Bir buraya izleyenler için çok teşekkür ederim. Bir başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bir başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri de seviyorum. Like atıp abone unutmayalım. Güle güle, kendinize iyi bakın.